Ay, gerçekten olduğu kadar diyorum şu anda. Arkadaşlarım merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Siz alışveriş videolarını seviyorsunuz diye, kutu açılışlarını seviyorsunuz diye şu gelen kargomu sizlerle beraber açmak istedim. Neden arabada çekiyorum? Çünkü o kadar koştur koştur bir hayatım var ki şu birkaç haftadır. Resmen hani arabada yaşıyoruz gibi düşünün. Oradan oraya, oradan oraya. Şimdi de öğle arasına girdi. Yemek yiyeceğiz yani <laughs> hastaneler. O yüzden yemek yiyeceğim daha doğrusu. Şimdi bu videoyu çekip 5-10 dakikalık neyse hemen yemeğe geçeceğim. Bir çıkıyorum günden. <laughs> Bir bakıyorum akşam olmuş zaten. Gürel Optik'ten. Buradan daha önce de gözlük aldım bu arada ve gerçekten orijinal geliyor. Orijinal çıkıyor ürünleri. Kontrol de edebiliyorsunuz. Ve yorumları çok iyi. Sayfasını inceleyebilirsiniz. Web sitesinden bakabilirsiniz. Zaten diğer uygulamalarda da var. Ve çok güzel geri dönüşler de yapılmış. Hatta bunu çıkartsam da öyle konuşsam daha iyi değil miydi? Ama aklıma gelmedi biliyor musunuz? Bir tık yorulmuşum. Olabilir. Şimdi reklam demem gerekiyor mu bilmiyorum ama kendi paramla aldım yani ben bunu. Hemen ne aldığımı göstermek istiyorum. Birlikte bakalım istiyorum. Şimdi öncelikle içinden hem gözlük camı temizleme seti çıkıyor. Yani şöyle hem bir mendil hem de gözlük camı temizleme suyu çıktı. Bunları şöyle bir koyalım. Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim. Öncelikle şuna bakalım. Evet, faturası. Ta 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 ta. Esas merak ettiğim konu buydu arkadaşlarım. Şöyle bir kapak fotoğrafı da olsun bu kare. Ben daha önceden zaten bu modeli kullanıyordum. Ray-Ban'ın ya da Ray-Ban'ın artık nasıl söylüyorsanız Wayfarer modeli. Fakat bu bir tık daha farklı. Neyi farklı göstereceğim. Yani beni Instagram'dan takip edenler birçok kez görmüştür o gözlüğü gözümde. Şimdi şunu da söyleyeyim öncelikle. Ben biliyorsunuz bir göz çizdirme ameliyatı oldum. Hatta onun da videosunu yüklemiştim. Onu da buralara bir yerlere yine koyarım. Ondan sonrasında ekstra dikkat etmeye çalışıyorum. Özellikle hani güneşe bakmamaya ya da ne bileyim dışarıdayken güneş gözlüğü kullanmaya özellikle dikkat ediyorum. Zaten hepimiz dikkat ediyoruz ama önceden bu kadar önemsemiyorken şu anda biraz daha önemsemeye başladım. Şimdi birkaç zamandır da hani hep dışarıda olmamızdan da kaynaklı, yollarda olmamızdan da kaynaklı. Hani güneşe de maruz kaldığımız için Yani yoldan yansıyan ışınlara da maruz kaldığımız için böyle son zamanlarda biraz gözüm fazla yorulmaya başladı. Böyle gözümü sürekli kapatmak, tabii yorgunluğun da etkisi var, orası ayrı bir konu ama gözümü böyle bir kapatmak istiyordum. Böyle göz kapaklarım aşağıya aşağıya artık atıyordu kendini. O yüzden ben de hem bunu desteklemek amaçlı hem de kendime hediye <laughs> amaçlı yine bir Ray-Ban'ın bu gözlüğünden aldım. Zaten şekli çok güzel, her yüze oluyor. Bu arada bu da garanti belgesi. Bu da benim için önemliydi. Şöyle göstermiş olayım. Önemli olabilir. Neden tekrardan aynı modeli aldın diye soracaksınız bana ama bu modeldeki camımız bizim polarize cam. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz ekstra polarizelerde de şöyle bir P harfi oluyor. O yüzden bunu tercih etmek istedim. Diğeri zaten bayağı eskimişti çünkü ben çok uzun süredir onu kullanıyordum. Sürekli onu kullanıyordum çok sevdiğim için ve ne giyerseniz giyin çok uyumlu oluyor. Öncelikle bir tekrardan bir kontrol edelim diyeceğim. Çerçevesinin kenarında çok az bir çizik mi görüyorum? Ah yok, değilmiş. Silince gitti. Ay, çok korktum bir an. Biraz toz olmuş. Bunun içinden de şöyle bir belgesi ve mendili çıktı. Öncelikle mendiliyle bir gözlüğünü sileyim, yoksa telaş yapıyorum ya. Bu da birçok yerde stoklarda kalmamış. Normalde Atasun'a falan bakmıştım ama bir şöyle takalım mı birlikte? Bu arada şöyle bir koruma ne diyeyim, plastiğiyle gönderiyorlar. Bunu açmazsak geri iade yapabiliyoruz ama bunu açarsak da geri iade alamıyorlarmış. Sitelerinde de yazıyor zaten. Bu da engellemiyor. Birlikte bir bakalım şöyle. Ay bir şey diyebilir miyim? Çok fark ediyor ya. Ay çok fark ediyor. Şu şekil. Güzel ama ya. Gerçekten çok güzel. 2140 bunun modeli. Detaylı inceleyeyim. Bu kilidi çıkartıp da çekeriz, olur mu? <laughs> Aa, ben vedasını yapayım mı? Evet, ben şu an videonun kapanışını yapayım. Bunun şu kilitsiz halini de şimdi iyice inceleyeceğim çünkü. Kilitsiz halini de sizlerle tekrar paylaşırım. Videonun sonuna eklerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir saniye arkadaş. Ben video çektim de bu arada, YouTube videosu çektim seni beklerken. Şimdi iş arkadaşım geldi. Ona da gözlüğü denettim. Şimdi orijinalliğini araştırırken onun da yorumlarını almak istedim. Tekrar cümleleri söyler misin?
Gözlük hiçbir şekilde yormuyor. Bendeki gözlüğü de taktığım için biliyorum. Ve gözlük gerçekten çok güzel, çok kullanışlı. Güneşte hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor.
Teşekkür ederim. Bu arada camlarından da belli oluyor. Ama ben yine de pimpirikli bir insan olduğum için kontrol ediyorum. Bu mesela orijinallikle alakalı hemen şunu söyleyeyim. Buradaki internette bulabilirsiniz ama ben göstermiş olayım. Şuradaki yıldızlar falan çok önemliymiş. Sahtelerinde değişik oluyor. Böyle biraz daha yapay görünüyormuş. Sonra başka zaten camını taktığınızda hissediyorsunuz o rahatlığı. Başka ne söylemeliyim orijinallikle alakalı? Bir de şuradaki şeyini arattıracağım. Numarasını. Ondan sonra size bilgi vereceğim. Biz bunun orijinal olduğuna ikna olduk. Araştırdık, baktık, soruşturduk. Seri numaralarını internete yazdık, oralara yazdık, buralara yazdık ve ikna olduk. Evet, orijinal. O yüzden bu plastiğini çıkartıp takmaya başlayacağım. Videonun sonunda da hemen aslında görmüş olacağız bendeki duruşunu da. Bagajda bir tane makas buldum. Biri düşürmüş. Benimdir. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Bunu bu arada çıkartırken çok kişi zarar vermiş gözlüğe. O yüzden çok da zorlamak istemedim. Haydi bakalım. Biraz toz oldu tabii ki biz oynarken, mıncıklarken. Bakınız. Çok güzel. Tam oturdu be. <laughs> Ekstra polarize olması gerçekten fark ediyormuş bu arada. Hani bence gözü yormayacak. Bayağı kesiyor ya. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için tekrardan. <laughs> Görüşmek üzere.